Pompei F C Factos F C karşılaşması başladı. Serdar paslaşıyorlar. Kaleci gol. Alamadık golü ya. Eyvallah. Heh. Top santrale tekrar başlıyor. on numara Ahmet. Serdar. Topu çıkarıyor Factos F C. Bir yanlış hata top. Etkisiz bir ara pas. Factos F C topa sahip oldu. Şimdi yavaştan oyun kurmaya çalışacak. Pompei'den bir müdahale geldi. Bir şut deneyebilir. Arkasını döndü. Önünü açtı. Bir şut denemesi. Gol. Ters köşeye, kalecinin uzanamayacağı bir yere. iki numara Alparslan'dan güzel bir şut. Kaleci çaresiz kaldı. Skor bir bir. Güzel çevirdi topu. Buradan bir kontratak çıkabilir. İçeride takım arkadaşı yok. Baha'dan gerekli müdahale geldi.
Bir hata.
Aa, hocam bir fırsat geldi. Vuramadı. Yine vuramadı. Kaleciden gerekli müdahale geldi. Korner atacaklar hocam. Factos F C. Şirin boşa çıktı. Görmedi takım arkadaşı. Şirin hala boşta. Şirin bir şut deneyecek. Kaleciden gerek... Oo, hocam beşlik yedi sanırsam kaleci. Üzüntüsünü de görebiliyorsunuz şu anda. Talihsiz bir an olsa gerek.
Hocam Pompei tekrardan öne geçti diyebiliriz.
Evet. iki bir oldu. Factos F C hocam. Skor iki bire de geldi hocam. Factos F C önde.
Pompei.
Pompei F C'nin kanattan oyunu kuruyor. on numaralar Ahmet. Ters kanadı gördü. Serdar çok güzel bir pas. Kontrol iyi değildi. Serdar.
Ha, hocam sarı hafta.
Hakem oyunu durdurdu.
Evet, otuz üç numara herhalde.
Evet. Ee, elli üç numara hocam.
elli üç numara.
Hı hı. otuz üç numara pardon.
otuz üç numara.
Rahat. Oo. Hocam e, Pompei F C fair play'e aykırı bir e, müdahalede bulunduğunu söylüyor Factos F C. Bir şut geldi ve kaleci de beklemediği için golü attı Pompei F C. Durum iki ikiye geldi. Factos'tan itirazlar olsa da golü geçerli saydı hakem. Hmm, evet.
Aralarında konuşuyorlar şu an.
Durumun için çaldığını, faul olmadığını söyledi. Uzaktan bir deneme. Az farkla dışarıda. Mert uzun oynayacak. Mert duvardan Ömer'e.
Pompei tekrar sağ hakimiyeti sağladı. Sakince oyunu kuracak Baha. Baha verdi Alparslan'a, duvar pasını karşıladı Anıl. Mert, Anıl, Mert Anıl'a paslaşıyor. Anıl!
Çok önemli müdahale.
Çok hayati bir müdahale hocam. Çok hayati bir müdahale. Serdar'dan geldi.
Bu arada müdahaleden sonra da top dışarı çıktı.
Evet, sahanın komple dışına çıktı. Yedek top geldi hemen. Müdahale gelemedi Ahmet'ten. Az farkla kaçırdı Ahmet. Şimdi başladı Melih. <clears throat> Melih. Pompei çıkıyor. Factos çıkıyor. Factos. Mert. Aa, Alparslan aldı topu şu anda. Alparslan eksik yaladı. Alparslan vurdu. Kaleciden dışarıda. Şimdi çıkacak Anıl. Anıl da çıkıyor. Factos F C Anıl da çıkıyor şu anda. Kanatta Baha'dan sıkıştırma geldi. Semih. Semih ters kanada açtı oyunu hemen. Factos F C etkili geliyor. Semih ile duvar pası yapmayı denedi. Gerekli müdahale geldi Alparslan'dan şimdi. Ahmet atacak mı golü? Çok güzel müdahale Anıl'dan. Hayati bir müdahale. Ayağından aldı götürdü adeta Anıl'ın. Şimdi Pompei F C kullanacak korneri. Bir paslaşma. Bir pas daha Serdar'a. Serdar topu çevirdi. Şu, Baha farkla dışarıda. Ayak içi plaseyle bir şut denedi. Etkisiz oldu dışarıda. Topu kimseye de dokunmadan top doğrudan dışarı. on iki Baha. Baha önü boş vurdu. Az farkla dışarıda. Melih oyunu başlatıyor tekrar. Melih uzun oynamayı denedi. Yavaş bir pas, müdahale geldi. Alparslan topun hakimiyetini aldı. Alparslan sürüyor topu. Alparslan Ahmet'le paslaştı. Tekrar Alparslan. Alparslan'dan bir şut. Çok güzel müdahale Melih'ten. Kaleciden çok güzel müdahale geldi. Anıl. Şimdi kontra şansı, bir şut dışarıda. Baha çıkacak topla. Baha pasını attı. Müdahale geldi Semih'te. Müdahale geldi. Orhun. Orhun uzağa attı. Alparslan ayağa kayıyor. Alparslan aldı topun hakimi tekrar. Alparslan şimdi sürecek topu. Bir duvar pas, bir duvardan pas. Alparslan hala düşmeye devam ediyor. Çok güzel bir pas Serdar'a. Rövaşata denemesi. Direkte patladı. Diyor. Çevirdi topu. Semih, Mert hala çıkartamadı topu. Mert dışarı çıktı. Şirin'e top. Şirin vurdu. Az farkla dışarıda. Şirin kaleciyi korkuttu adeta. Hala kullanılmadı korner vuruşu. Uzağa deneme. Kalecinin üstüne. Kaleci rahat bir toptu. Yavaş oynadı. Mert'ten güçsüz bir top vuruşu. Şimdi uzun pas. Kaleci açıldı. Direkten dönen şut gol. on iki numara Serdar. Uzun pası anında değerlendirdi. Güzel bir bitirici vuruş. Kaleci de açıldı. Kalecinin kalesini terk etmesini fırsat bilerek kaleye, gö kaleye şutu gönderdi. Factos F C üç iki öne geçti.
Baha kaleci Görkem başladı. Orta bir pas. Ahmet. Ahmet. Ahmet Alparslan'ı gördü. Alparslan birebir. Alparslan Ahmet'e bomboş pozisyon. Ahmet değerlendiremedi pozisyonu. Defans çizgisi o kadar önde olmasına rağmen Ahmet topa son vuruşu yapamadı.
Lütfen beyler, lütfen.
Factos F C'nin kalecisi Melih topu yerine koydu. on sekiz numara Sarp'tan müdahale geldiğini söyledi hakem. Korner atışı Factos F C'de. Paslaştı. Kısa pas. Kaleye doğru bir pas denemesi ama başarısız. Pompei F C hızlı oynamaya çalışacağını düşünüyorum. Uzun bir pas. Alparslan, Alparslan, Alparslan. Ahmet arkadaşı Ahmet'le beraber içeride. Alparslan Ahmet'e attı. Ahmet'in son şansı. Kale defanstan müdahale olmasına rağmen kaleye gidiyor. Belki de kendi kalesine gol sayılabilir bu gol. otuz üç numara Rahat'tan kendi kalesine bir gol. Top tekrar başladı. Factos F C. Bir şut denemesi. Kaleci tuttu. Görkem. Tekrar oyunu başlattı hemen. Alparslan. Alparslan. Kaleci açıldı. Bir gol daha geldi. Alparslan durumu dört ikiye getirdi. dört üçe getirdi. üç ikiden dört üçe dramatik bir geri dönüş. Tek farklı önde şu anda Pompei F C. Hı. Bahane top. Ortada buluştu topla Anıl. Anıl vurdu. Kaleciyi avladı. Uzun bir pas denemesi. Rahat'tan güzel bir müdahale. Rahat. Bir gol atabilecek mi Rahat? Mert'ten defanstan Alparslan müdahale yaptı. Baybars. Baybars'a müdahale geldi Ahmet'ten. Ahmet belki son golünü atacak. Ahmet topu sürüyor. Al, Baha'ya çok güzel bir şans. Boş kaleye vurdu ve gol. Maçı kapatan, golü at, atan kişi Serdar'dı. Serdar da gol atarak maçı kapatmış oldu hocam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. beş dört maçın, beş dört biten maçın kazananı Pompei F C oldu. İki takıma da devam eden yolculuklarında başarılar diliyoruz. Ben Fatih olarak teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.